Dalgalar vurur sahil boyuna, vurur içimi yıkar. Siyah kelebeklerim uçar delice, ahın ölüme kadar. Gülüm diye diye, canım diye diye, deli oldum ben. Canım diye diye, gülüm diye diye, deli oldum ben. Adını yazmışlar gökyüzüne, fırtınalar düşmüş kaderime.
Biraz sesli kanka.
Yolunu çizmişsin sen yine, emir olur gülün emrin olur. Adını yazmışlar gökyüzüne, fırtınalar düşmüş kaderime. Yolunu çizmişsin sen yine, emrin olur gülün emrin olur.
Kapat. Kapat, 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 kapat.